Çöz de görelim. Arkadaşlar bugünkü dersimiz T Y T, A Y T ve matematik konularını ilgilendiren denklem kurma problemleri. Hoş geldiniz dermişim. Denklem kurma problemlerinde yalnız bakın ne diyorum? Manşetim çıkmış değil çıkabilecek soru. Altıncısına gelmiş olduk. Şimdi Arzu iki askısı arasında yirmi santimetre mesafe bulunan ayaklı bir askılığa şemsiyesini şekil bir ve şekil ikideki gibi iki farklı durumda asabilmektedir. Şekilleri zaten görüyorsunuz. Şekil ikideki şemsiyenin alt ucunun yerden yüksekliği şekil birdekine göre iki bölü beş oranında azalmaktadır. Buna göre şemsiyenin alt ucunun yerden yüksekliği şekil birde kaç santimetredir demiş arkadaşlar, seçenekleri vermiş. Bakın ne demiştik parolamız? Önce yol haritamızı oluşturalım. Şimdi buraya ben eğer iki bölü beş oranını kullanmak istiyorsam arkadaşlar şöyle renkli kalem alayım. iki bölü beş oranında kullanmak istiyorsam demek ki şu arkadaşımız beş H iken beşin iki bölü beşi azalıyor. Bakın buna dikkat edin. beşin iki bölü beşi yani beş H'ın iki bölü beşi artık ne olarak bulursunuz arkadaşlar? iki H olarak. iki H azalacak. iki bölü beş oranında azalacak. O zaman burası ne oldu arkadaşlar? Şu parçaya üç H oldu. Bu cepte dursun. Şemsiyenin boyuna x diyelim. Arkadaşlar burası da x olacak şemsiyenin boyu. O zaman şu parça yirmi santimetre ya en başta. İki askılık arasında yirmi santimetreymiş. O zaman alt kısma şuraya ne kalıyor arkadaşlar? X eksi yirmi kalıyor. Ama neresi? Tabi burası şimdi şöyle kafanızı karıştırmasın. Şunu bir sileyim önce. X eksi yirmi dediğimiz şurası bakın arkadaşlar. Şöyle. Heh. Şu parça x eksi yirmi. Çünkü şemsiyenin boyu, şunu şemsiye gibi düşünün. X eksi yirmi idi. Burası şu yukarısı yirmi ise şu parça x eksi yirmi kaldı. O zaman bakın her iki durumda da burada yirmi olacağı için bunları birbirine eşitleyebilirsiniz artık. Yani şekil birde ne olmuş oldu? beş H artı x eşit olacak. Sağ tarafta yani şekil ikideki boya yirmi artı x artı üç H olacak gençler. Burada gidenler olacak. Bakın x'ler burada cırt cırt gitti. beş H iki H eşittir yirmiden ise H yüksekliği on santimetre olarak bulmuş oldunuz arkadaşlar. Şunu şöyle bir çerçeve içine alalım. Bana ne soruyor bakalım şimdi. Bana diyor ki buna göre şemsiyenin alt ucunun yerden yüksekliği şekil birde. Yani şuradakini soruyor arkadaşlar. O zaman beş H diyebilirsiniz ona. beş H eşittir beş çarpı ondan elli santimetre olarak bulmuş olursunuz. Yani doğru yanıt C seçeneği olur. İyi bir soru imiş gençler. Bundan sonraki yine kısa videolarımızda ve ders videolarımızda yeni projelerimizde görüşmek üzere. Şimdilik iyi günler.